Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar olsun gençler. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun.
Hadi hadi başka da var.
Tanıyan fazla yaşamıyor ki öyle.
Bayram.
Çek çek. Çektiğin zaten gidiyor. Beni çekme sakın.
Bizi çekme.
Mesajı alalım.
Çektikleri gidiyor öbür tarafa.
Onu çek çabuk bu.
Ha. Resim çekilen gidiyor. Başka adam bulamadım çekecek.
Hayırlı bayramlar olsun. Mübarek olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Akşam kötü gittiler dede. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Bu da muhtar aday başladı çek.
Bayram mübarek olsun yavrum. Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Bayram mübarek olsun yavrum. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Hani bugün? Ha, bak sıra şaşmış. Abdullah arkadan geliyor.
Hoş geldin. Hoş geldin. Allah razı olsun.
Şu adamın arkasından beni çekmeseydin ya. O adamın arkasından beni çekmeseydin.
Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Ya sen nasılsın? Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Sağ ol canım benim. Sağ ol.
Parayı buldu orada gelmiyor.
Nasıl denk geldiniz arka arkaya? Sinan Mustafa çok
Bayram, Ramazan bitti.
Ha, bitti bitti.
Bayram mübarek olsun.
Sinan abi yakışıklı çıksın.
Yapacak bir şey yok.
Yakışıklı çıkmazsa para verme.
Biraz yavaş kalıyor. Yaşlandı.
Sen önce gidiyorsun, sen nerede?
Yaşlandım ben.
Hadi İmran'ım, hadi İmran'ım.
Arayı aç, bas takmıyor.
Heyecan yapmıyorum, heyecan yapmıyorum.
Sinan yapıyorsun bu sporu bak.
Hocam nerede paylaşıyorsun?
Erdi.
Hizmet. Kapıya denk getirdin abi.
Çok istedim size 7 tane kirasın ama olmadı.
Ya geç olur. Yani fazla çekme.
Bir oynama ya. Bir oynama Ömer abi ya.
Bilen var bilmeyen var ya.
Bahsetme. Eyvah diyorum.
Nereye aldı bizi? Yandık.
Buraya geldi.
Dayı ben yavaştan yürüyorum. İdris dayı.
Orada beraber geliyorlar.
Ben çıkıyorum yavaştan.
Arkaya bak. Onlar geliyor.
Bir okuyoruz ya. Oğlum hadi lan. Sanki ilk defa görüşüyoruz.
Ne parası lan?
Hayırlı bayramlar diliyorum tüm Ramiye köyüne.
Sıra bitti.
Gelsenize buraya.
Ya tamam. Sıra bitti daha.
Reklama yer yok.
O Sinan'a alçını mı çekiyorsun abi?
Gel orayı geçene ya.
Verdik işareti.
İnşallah. Nereye gidiyor?
Aşağıda bir kahve içeceğim, çay içme. Oğlum spor yapan adam kilo alır lan.
Aferin aferin.
Dükkanın önüne kadar geldi ya.
Oğlum ben hazırlıklıyım.
Sinan abi yapma abi yapma.
Ben hazırlıklıyım abi.
Bayram sabahı moralim bozuldu.
Fatih Bey hayırlı bayramlar. Beşinci bayramlar.
Evet, devam edelim mi?
Kaçıyorlar abi. Kaçıyorlar. O zaman bakkal çalışıyor. Hayırlı bayramlar Sinan Bey.
Ben bu bayram kaç?
Mukabil.
Şükür kavuşturalım. Tanıdık bir yüz gördük ya.
Sinan abi yukarıyı da çek.
Sinan abi bak burası önemli olan.
Yukarıyı çek abi.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Abi Allah razı olsun. Bayram mübarek olsun.
Çekiyorsun değil mi beni? Hiç görmedik.
Havaların iyi olduğu bir gün de.
Vallahi nereye gideceğiz?
Demek diyorsun ki fındık işi var daha diyorsun.
Sinan kardeşim.
Eyvallah. Daha Kazım dayıdan da helallik da alamayız. Şeyden, torunlardan alacağım. Levent'ten almam. Levent oğlum, Levent
Kameraya fazla takılmayın. Kamera takılan gidiyor.
Selamünaleyküm.
Tarık hemen eder. Tamam.
Sinan abi Allah razı olsun.
Sinan çeker mi yanmasın ha? İyi çek kartal ha.
Hadi selamlar.
Hadi gaz ver, gaz ver.
İnşallah nice bayramlara.
İyi bayramlar.
Bu da helallik alacak oğlum.
Bayağı geriden geliyormuş ya. Sinan abi hayırlı selfie mi? Selfie mi çekiyor?
Bayramlar
Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve affanna ya Kerim ve affanna ya Rahim. Gafir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Bir üç aylar mevsiminden geçtik. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan bir mübarek Ramazan ayından geçtik. Bir mübarek Kadir gecesinden geçtik ve elhamdülillah sağlık, sıhhat, selamet içerisinde bir bayram sabahına ulaştık. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ölümleri sebebiyle bu sabaha ulaşamayanlara gani gani rahmet olsun ya Rabbel Alemin. Hastalarımıza acil şifalar olsun ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimleri burada okumuş olduğumuz Sure-i Celle'leri dergâhında kabul ve karin eyle ya Rabbel Alemin. Hasıl olan emri matibatı evren bizzat Hace-i Kainat Efendimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şeriflerine hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin, ehl-i beytin, ashabın, tabiinin, etba tabiinin, müştedin ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Nesilleri kesilmiş, kabirleri kaybolmuş tüm ehl-i iman ve İslam ervahlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek bayram sabahında bu mezarlığa gelip şu anda bulunup el açıp amin diyen cemaatimizin ana baba evladı yer akrabayı tarikatlarından da ayrı göç edenlerin ayrı ayrı ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Varsa taksiratlarını affeyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Alemin, şu kabristanda bulunan bütün kardeşlerimizin de ruhlarını hediye edip vasıl eyle. Varsa taksiratlarını affeyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, biz de aynı halle halledip cümlemize iman ve Kur'an selameti nasip eyle. Son nefeste son kelamımızı o kelime-i mübareke münceye ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diye kapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle. Kutsal beldede yapılan ve kabul olunan dualar zümresini hak eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Rabbil Alemin cümlemize hayırlı, huzurlu bayramlar nasip eylesin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.